Şanssız bir gol yedik. Onun peşine erken bulduk beraberliği ama ondan sonra yine ilk yarının sonuna doğru bir şanssız bir penaltı. Aslında bugün pozisyon yokken iki tane gol yedik. Yani bugün gerçekten şanssızlık diye düşünüyorum. Ama 3-3'ü yakalayabilirdik. İyi mücadele ettik. Cezalı oldum bu hafta. İnşallah önümüzdeki maçlarda puan alıp daha rahatlarız diye düşünüyorum. Ya ben üzerinize alınmayın tabii de İstanbul medyasının biraz zor olduğunu düşünüyorum. Medyada gücün yoksa ya İstanbul büyük takımlarda barınamıyorsun. Ben bunu anladım bu Fenerbahçe'de. Kendi halimdeydim, işimi yapıyordum, çok çalışıyordum, evime gidiyordum. Demek ki böyle olmuyormuş diye düşündüm. Daha farklı işlere girmem lazımdı. Girmedim. Hayırlısı olsun. Biz çalışmamıza bakacağız, devam edeceğiz. Bir milli oyuncuyuz sonuçta. Milli takıma daha elimden geleni yapmaya çalışacağım. Oraya hazır olmaya çalışacağım.
Ya bu baskı oluşturuyor muydu yani senin üstünde?
Ya ister istemez oluşturuyordu yani. Ben hiçbir maça rahat çıktığımı hatırlamıyorum Fenerbahçe'de. Daha doğrusu ben yani akşamlara maçlardan sonra, antrenmanlardan sonra eve gittiğim zaman en son ne zaman rahat uyku uyudum hatırlamıyorum. Yani Rizespor'a imza attıktan sonra uyudum hatırlıyorum şimdi. Bir de en son Adana Demirspor'da. Rahat olursam çok farklı şeyler yaparım ama rahat olmazsam dediğiniz gibi yani inişli çıkışlı performanslar gösterebiliyorum. Yani Mourinho Hoca gerçekten yani saygı duyulacak bir isim. Gerçekten ben ayrılmadan önce de benimle uzun uzun konuştu zaten. Ayrılmamı istemiyordu. Gerçekten benden çok memnundu. Beni çok seviyordu. Çalışmamdan, her şeyimden memnundu. Ama sevilmediğim yerde durmamam gerektiğini söyledi bana. Ben de bunu dikkate aldım. Sezon başı da ayrılmak istiyordum aslında. Mourinho'nun kal demesiyle beraber kaldım aslında. Devre arası ayrılmak nasip oldu.
Kırgınlık var mı Fenerbahçe camiasında?
Ya futbol sonuçta profesyonel iş yapıyoruz. Kırgınlık falan. Benim yapımda da öyle bir şey yok. Ben kin tutmam, öyle bir yapım da yok. Fenerbahçe'ye şampiyonluk yolunda başarılar diledim. Her zaman da öyle olacak. Kin tutmuyorum ya, işime bakıyorum sonuçta.
Fatih Terim'den bir telefon aldınız mı bu süreçte?
Yok, öyle bir telefon almadı Fatih Hoca'dan. Ya o iş, ya insanlar o işi biraz da abartıyor. Panathinaikos transferini yok, Fatih Hoca istedi de aldı falan filan. Aslında o işleri bilmiyorlar. Medya bunu yanlış yansıtıyor. Ben Fatih Hoca gitmeden önce de Panathinaikos'tan transfer teklifi aldım. Kabul etmedim. Ondan sonra Fatih Hoca gidince devre arası yine transfer teklifi aldım. Bu sefer insanlar yok Fatih Hoca Fenerbahçe'ye şey yapıyor falan filan, böyle böyle algılar çıkarıyor. Aslında kimse bilmiyor, gerçekleri bilmiyor. Gerçekten medyada dönen bazı şeylerin hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Benim üzüldüğüm tek şey bunlardı zaten Fenerbahçe'de. Hep algılarla bu hale geldim. Ama artık yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Bireysel hedefim öncelikle bir Dünya Kupası var. Milli takım. Ona katılmak. Ondan sonra öyle çok büyük hayallerim kalmadı. Tek tek bir hayalim Dünya Kupası. Başka bir hayalim kalmadı açıkçası.